Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. on bir Aralık itibariyle Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk'un yapmış olduğu açıklamaları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Önemli açıklamalara yer verildi. Okullarda birinci sınavlarına olan öğrenciler var ve olmayan öğrencilerimiz var. Bu durum nasıl olacak? İkinci sınavlar olunacak mı? Karne verilecek mi? Ara tatil öne alınabilir mi? Nakil işlemleri ne olacak? Y K S ve L G S sınav müfredatında değişiklik yapılacak mı? Bu konularla ilgili bilgileri sizlerle paylaşacağım. Öncesinde eğitim alanındaki bu tür duyurulardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Çünkü kanalımız bir eğitim platformu. Eğitim alanında ihtiyacınız olabilecek her türlü bilgiyi sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarım, öncelikle sınavlardan bahsetmek istiyorum. İkinci sınavlarımız gerçekleştirilmeyecek. Birinci sınavlarını gerçekleştiren arkadaşlarımızın sınavları tamamlanmıştır. Söylemiş olduğum gibi ikinci sınavları gerçekleştirmiyoruz. Bakanımız bu dönem karne vermek istediklerini ifade ettiler. Bu nedenle sizler performans ya da sözlü notu alacaksınız. Karne almanız netleşirse de ilgili bilgiyi sizlerle paylaşacağız. Baktığımız zaman birinci sınavlarını olan öğrencilerimiz notlarını aldılar. E-okul sistemine girilen notlar var. Henüz girilmeyen notlar var. Sisteme düşecektir arkadaşlar. Peki sınavını olmayan öğrencilerimiz ne yapacak? Sizler de sınavlarınızı online olarak ya da belirli haftalarda okullara giderek gerçekleştireceksiniz. Bu konuyla ilgili net bir açıklama yok arkadaşlar. Fakat sınav olacaksınız, bu kesin. Sınav olacağız. Peki tüm konulardan mı sorumluyuz? Hayır arkadaşlar, işlemiş olduğunuz bütün konulardan sorumlu değilsiniz. Mesela diyelim ki edebiyat dersinde birinci sınavına olan arkadaşlarımız ikinci üniteye kadar sorumluydu. Sizler de ne yapacaksınız? İkinci üniteye kadar sorumlu olacaksınız ve birinci sınavlarınızı bu şekilde gerçekleştirmiş olacaksınız. İkinci sınavlarımız gerçekleştirilmeyecek. Bu konunun altını çizelim. Ayrıca arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın dağıtmış olduğu tabletler vardı. Bu konularla ilgili videoları kanalımıza yükledik. Ayrıca Ocak ayında aynı şekilde tablet dağıtımının gerçekleştirileceği hakkında Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk bilgiyi bizlerle paylaştı. Bizler de başvuru başladığı zaman aynı şekilde kanalımızdan sizlere bilgi vereceğiz. Nereden hangi işlemleri yapmamız gerekiyor, bu konu hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Bir de sizlerin de bildiği gibi dört Ocak tarihinde okulların açılması planlanıyor. Fakat bu tarih ileri bir tarihe de atılabilir ya da dört Ocak tarihinde de okullarımız açılabilir. Kesinlik söz konusu değil. Çünkü vaka sayıları gittikçe artmaktadır. Bu da okullarımızın açılmasını ve diğer alanlarda da işleyişleri geciktirmektedir. Fakat şu şekilde bir senaryo düşünülebilir. Yarı yıl tatilini öne alabilirler arkadaşlar. İki haftalık bir tatilimiz vardı Şubat ayından sonra. Bu tatilimiz dört Ocak itibariyle gerçekleştirilebilir. Kesinleşince sizlere bilgi vereceğim. Bu nedenle kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Y K S ve L G S sınavlarına geldiğimiz gibi müfredatta bir değişiklik yapılmayacağı konusu üzerinde mutabık olunmuştu. Aynı şekilde devam etmektedir arkadaşlar. Müfredatta bir değişiklik yok. Sizler çalışmalarınıza ağırlık verebilirsiniz.
Bu şekilde olması emin olun ayırt edici olacaktır. Sizler için daha faydalı olacaktır. Çünkü geçen yıl gerçekleştirilen sınavda belirli konuların çıkartılmasından kaynaklı olarak puanlarda farklılıklar söz konusuydu. Öğrencimiz belirli bir puan aldı. Yerleşmesi gerekirken ne oldu? İstediği bölüme yerleşemedi. Ölçme ve değerlendirme anlamında ayırt edici bir sınav olmamıştı. Bu nedenle müfredatın tam şekilde devam etmesi sizler için faydalı olacaktır. Son olarak nakillere baktığımız zaman otuz bir Aralık tarihine kadar kapalı olduğunu sizlerle paylaşmıştık. Nakillerimiz ihtiyaç dahilinde açılabileceğini ifade ettiler. Fakat bu süreç net değildir. Süreç netleştiği zaman, nakiller başladığı zaman nereden hangi işlemleri yapmamız gerekiyor? Bu konular hakkında sizlere bilgi vereceğim. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.